dilo yaylalar.
Ay akşamdan aç da gel.
Yaylalar, yaylalar.
Toprak yola düş de gel.
Dilo dilo yaylalar.
Toprak yola düş de gel.
Dilo dilo yaylalar.
Eğer annem vermezse
Yaylalar, yaylalar.
Babana danış da gel.
Dilo dilo yaylalar.
Ablana danış da gel.
Dilo dilo yaylalar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi Abi söylüyordu bak. Ya sen var ya sen.
Allah razı olsun.
Sen söylüyorsun.
Tabii tabii, çok güzel.
Alakaya mı yatıralım?
Çok güzel. Yo yo yo, söyledik, gördük gördük. Sıkıntı yok abiler. Sıkıntı yok.
Bir tane daha söyleyelim Yaşar Bey. Var mı şeyiniz?
Tabii ki ya. Arkadaşlar böyle yayladan, atma türküler, her şey var.
Para kıza var.
Namlu değdi bağrıma diyorlar. Ben bilmiyorum. İstekler var.
Namlu mu başka bir şey?
Öyle diyor. Namlu değdi bağrıma.
Namlu değdi bağrıma.
Böyle.
Mustafa söyler abi.
Ah, evet.
Namlu değdi.
Hadi. Ahanama.
Elmalı dalları söyleyelim. Elmalı dalları. Elmalı dalları söyleyelim. Haydi. Hadi bak başlıyoruz.
Karşıya elmalılar, elmalı dallar karı gördü bugün. Ah ne bu gözler yarı gördü bugün.
Karşıya elmalıklar, elmalı dallar karı gördü bugün. Ah ne bu gözler yarı gördü Suda oynar balıklar, elmalı dallar karı gördü bugün.
bugün.
Ah ne bu gözler yarı gördü bugün. Ne böyle sevdalıklar, elmalı dallar karı gördü bugün. Ah ne bu gözler yarı gördü bugün. Ne böyle ayrılıklar, elmalı dallar karı gördü bugün. Ah hele bu gözler yarı gördü bugün. Karşıya kuş oturur, elmalı dallar karı gördü bugün. Ah hele bu gözler yarı gördü bugün. Kız kuşayım götürür, elmalı dallar karı gördü bugün. Ah hele bu gözler yarı gördü bugün. Bıldır ki şen gönlümde elmalı dallar yarı gördü bugün. Ah yine bu gözler yarı gördü bugün. Bu yıl baykuş oturur, elmalı dallar karı gördü bugün. Ah yine bu gözler yarı gördü bugün.
Bele bağlar, bele bağlar, yar başım bele bağlar. Kuş uçmaz, kervan geçmez, yıkılsın bele bağlar.